Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Doğa ve kimya ünitesi kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. İkinci kavrama testindeyiz. Hiç vakit kaybetmeyelim. Haydi başlayalım. Bismillah. Yukarıda gösterilen sera gazları içerisinde hangi gaz en az bulunur diye sormuş arkadaşlar. Sera etkisi neydi? Küresel ısınmaya sebep olan, güneşten gelen ışınların dünyaya çarptıktan sonra uzaya yayılmasını engelleyen, onları tutan gazlara sera gazları diyorduk arkadaşlar. Ee, onlar da atmosferde bulunan gazlar. Metan gazı evet olabilir arkadaşlar. C H dört gazı. Ozon gazı evet. Kloroflorokarbon evet. Ozon gazının ozon tabakasına delinmesine de sebep oluyordu aynı zamanda. Su buharı nem evet ama amonyak çok az bulunur arkadaşlar. N H üç gazı doğru cevabımız amonyaktır, yani Adana'dır. İkinci sorumuz. Hava kirliliğinin önüne geçilebilmesi için verilen yöntemlerden hangileri kullanılmalıdır ya da uygulanmalıdır? Toplu taşımanın tercih edilmesi tabii ki evet arkadaşlar. Ne kadar az, hatta dün aklıma geldi bu. Ee, arabayla yolculuk yaparken Ankara'dan e, yola çıktım. Tek başımayım. Arkadaş dedim hani bütün arabalar ikişer, üçer, dörder kişi, ben tek başımayım. Şu anda havayı kirletiyorum aslında. Toplu taşımayla gitmek aslında tercih edilmeli. Fosil yakıtların yerine doğal gazın kullanılması. Hayır, doğal gaz da bir fosil yakıt olduğu için bu ifade yanlış. Sera gazının salınımının azaltılması, bu ifade doğru. Doğru cevabımız bir ve üç, yani Edirne. Soru üç. Ham maddesi petrol ve türevleri olan plastiklerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Organik kirleticilerdir. Evet, organik maddedir arkadaşlar. Petrol türevidir kendisi. Doğada bozulma süreleri oldukça kısadır. Hayır, oldukça uzundur. Geri dönüşümleri mümkün değildir. Hayır, mümkündür arkadaşlar. Çoğunun geri dönüşümü mümkündür. Bundan dolayı cevap yalnız bir Adana. Buradaki organikten kastettiği organik kimyadan bahsediyor arkadaşlar. Tamam mı? Devam. Dördüncü sorumuz ne diyormuş bakalım. Kalsiyum ve magnezyum artı iki iyonlarının geçici sertlik oluşturması için e, aşağıdaki iyonlardan hangisiyle etkileşmesi gerekmektedir? Yani bunu sertliği gidermek için diye soruyor bize arkadaşlar. H C O üç bikarbonat ya da karbonat iyonu. İkisi de olur. Cevabımız Bursa'dır. Soru beş. İnsan sağlığına zarar, insan sağlığına, canlı hayatına ve ekolojik dengeye zarar veren maddelerin atmosferde bulunmasına hava kirliliği denir. Hava kirliliğine neden olan gazlardan biri de azotoksitler. Kimler de onlar? İşte N O gibi, N O iki gibi gazlar e, azotoksitler olarak bilinir. Azotoksitlerin kaynakları ile ilgili olarak yargılardan hangileri doğrudur? Enerji santrallerinden evet, fabrika bacalarından evet, motorlu araçlardan evet, üçünden de e, gerçekleşir arkadaşlar. Doğru cevabımız Edirne'dir. Soru altı. Yukarıda numaralandırılmış ifadelerden hangisi sert sular için yanlış verilmiştir? Saf suyun temizleme özelliğini azaltır. Evet, sert su sabunun ne yapıyordu arkadaşlar? Ee, şeyini, e, temizleme özelliğini azaltıyor.
Sodyum ve potasyum iyonlarının artması suyun sertliğini artırır. Hayır, bunlar sertlik oluşturmuyordu. Çamaşır ve bulaşık makinelerde kireçlenmelere neden olur. Doğru. Suyun tadını acılaştırır çünkü pH'ı yedinin üstüne çıkarır arkadaşlar. Bu da doğru. Sert su deterjan ile yapılan e, temizlik işleminde verimi değiştirmez demiş. Evet, değiştirmez çünkü e, deterjan bütün sularda ne yapıyordu arkadaşlar? Köpürüyordu. Bundan dolayı bu ifade yanlış bir ifadedir. E, bize neyi soruyor? Hangisi yanlış verilmiştir? İkinci ifade yanlış. Yani cevabımız Denizli'dir sevgili gençler. Devam. Yedinci sorumuz. Güneş ışınlarının atmosferdeki bazı gazlar tarafından tutularak yeryüzünün ve atmosferin daha çok ısınmasına olayına sera etkisi denir. Yukarıda verilen gazlardan kaç tanesi sera etkisi oluşturur demiş. Nem sera etkisi oluşturur. Ozon gazı sera etkisi oluşturur arkadaşlar. Karbondioksit evet. C H dört evet. N iki O evet. C F C evet. Yani bunların hepsi sera etkisi oluşturur. Sera etkisi zaten ee, olması gereken de bir şeydi hatırla arkadaşlar. Ama gereğinden fazla olduğunda işte iklim değişikliklerine, küresel ısınmaya sebep oluyordu. Bundan dolayı cevabımız Adana yani altıdır gençler. Devam. Kimyasal kirleticilerin etkilerinin azaltılması konusunda yukarıda verilen çözümlerin doğru ve yanlış olmalarına göre işaretlenmesi hangi seçenekteki gibi olmalıdır diye sormuş. Yenilenemeyen enerji kaynaklarının kullanımı kademeli olarak artırılmalı. Bu ifade yanlış arkadaşlar. Yenilenemeyen enerji fosil yakıtları, adam zaten çevreye zararlı. Niye artıracaksın? Ne kadar azaltabilirsin o kadar güzel. Atık suların artırıldı, atık sular arıtıldıktan sonra çevreye bırakılmalıdır. Bu ifade doğru. Endüstride üretilen maddelerin geri dönüşümü sağlanmalıdır. Bu ifade de doğrudur. Yanlış, doğru, doğru. Cevap Adana'dır gençler. Devam. Yukarıda verilen kavram haritasında kir, e, haritasında ifadelerden hangisi su ve toprak kirleticileri için örnek olarak verilemez demiş arkadaşlar. Su ve toprak kirleticileri için örnek olarak verilemez. Sabunlar, ha cevap Adana. Sabunlar su ve toprak kirliliği yapmazlar arkadaşlar. Yani kalıcı bir kirlilik yapmaz. Anlık, ondan sonra mikroorganizmalar tarafından ne yapar? Bunlar parçalanırlar. Ama plastikler, organik sıvılar, deterjanlar ve piller bunlar yapar gençler. Cevabımız Adana'dır. Soru on. Aşağıdaki görsel çevre kirliliğine sahip, e, aşağıdaki görsel çevre kirliliğine sahip olan pilleri göstermektedir. Buna göre e, piller ve pillerin kullanılmasına ait aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Pillerin boyutlarının çok küçük olmasına rağmen çevreye en çok zarar veren kirletici olarak bilinirler. Evet, bu ifade doğru. İçerisindeki ağır metallerden dolayı. Pillerde sodyum, potasyum gibi ağır metaller, hayır, sodyum, potasyum değil arkadaşlar. Daha ağır metalleri, civa gibi, kadmiyum gibi değil mi arkadaşlar? Onlar bulunur. Zaten sodyum ve potasyum ağır metal değildir.
Kimyasal enerji elektrik enerjisine dönüştürülen cihazlara pil denir. Doğru. Geri dönüşüme kazandırılan piller işlemler sonucunda ürünlerde ham madde olarak kullanılır. Evet. Elektrik eşyalara enerji sağlar. Bu ifade pilin kullanım amacıdır zaten gençler. Bundan dolayı cevabımız Bursa'dır. Deriz, testi bitiririz. Diğerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.